E, tabii.
Merhaba, burası Elmalı Köyü Değirmeni. İskilip'e kaç kilometre uzaklıkta burası?
on iki kilometre uzaklıkta.
on iki kilometre uzaklıkta. Biz buraya bir iki yıl önce gelmiştik. Pek fazla bir şey yoktu ama şu anda masaları falan görüyoruz.
Evet.
Burada ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Şu an burada e, semaver çayı, bardaklı çay isteğe göre, Türk kahvesi, dibek kahvesi, bazlama yapıyoruz.
Hı?
Ha, bu şekilde hani oturup burada bir vakit geçirebilecek bir yer yaptık yani oluşturduk.
Hı? Hı? Peki talep nasıl?
Talep çok.
Hafta sonları özellikle
Talep biraz fazla. İşte onun için de biraz hani randevu usulü öncesinden aranılıp gelinmesi daha uygun olur tabii ki.
uygun olur. Size nasıl ulaşacağız?
Bir de Instagram, evet, Facebook'tan, Instagram hesabından Elmalı, Elmalı Köyü Tarihi Su Değirmeni diye aratıldığı zaman numaram da var.
Sayfanız Facebook, Instagram'da isimleri.
Oradan da yazılabilir.
Hı? Ha, hani buraya gelirken kesinlikle şey, e, rezervasyon yaptırmamız gerekiyor. Yoksa yaptırmazsak geri dönebilme ihtimalimiz var.
Evet.
Öyle söyleyelim biz.
Evet. Yer olmadığı zaman sıkıntı oluyor.
Hani e, müşteriler kusura bakmasın <laughs> şimdiden diyelim.
<laughs> Evet.
Şimdiden özür dileyelim.
Evet, kusura bakmasınlar.
E, burada e, kaç tane kamelya, yeni kamelyalar falan yapılmış herhalde.
Evet, üç tane kamelyamız var. Banklar var, hani o suyun içinde oturulabilecek masalar var.
Ha. Ha, şurada.
Orası ambar yaptık.
Ha.
Orası daha sonra hizmete girecek. Yani kışın hava soğuduğu zaman.
Ha. He, otur, ka- kapalı oturma yeri gibi.
Evet, şu an için kendi, kendimiz yani misafirimiz oturuyor.
Hmm. Hı. Suyun durumu peki, su akışı?
Suyun durumu güzel, hani azalsa bile işte yağmur yağdığı zaman destekliyor. Kesilme olmuyor tamamen, azalma oluyor sadece.
Hı. Sulama suyunda kullanılıyor değil mi bu su?
Evet, su bahçe sulamak için buraların meşhur elmalı fasulyesi veya da bu çay boyunun fasulyesi güzel oluyor yani.
Hı. Hı. Peki teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Buranın girişi çekişi falan değişmiş ya. Bayağı bir değişmiş yani.
Evet, burada bir şey vardı.
Bura.
Burayı sağlamlaştırmış babam sonradan.
He.
Korkuluk yapmış. Rahat olabilir.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Sen devam et.
Şimdi Cemal hazırlıyor babamı.
Bir dakika. Şuradan bitiyor.
Evet, orada bitiyor. Oraya aslında fazla gitmiyor zaten de. Normalde hani burası.
Burada köprü.
Çarkı yapamadık. Sizin geldiğinizde çark vardı değil mi?
He, çark vardı. Burada köprü.
Çark e, dağıldı, bir daha yapamadık.
Köprü de vardı burada.
Efendim?
Burada köprü vardı.
Köprü aşağıda yapmış.
He?
Bu köprü mü diyorsun?
Yok, yok, o köprüyü diyorum.
Yok, o orası yukarıda.
Burada şelale var mı yukarıda? Gibi.
Bu şekilde yok. Ama şurası biraz hani az bir şekilde.
Ha, bir basamak.
Evet.
Hmm.
Başka öyle şey yok. Aha,
Ulan bizim eleman gelmedi, o merak ediyordu.
hafta içi işte yazın değil mi? Hafta içi müsait oluyorsunuz mu bilmiyorum. Hafta içi sakin oluyor.
Ha, yok yok.
Yani o zaman
Bugün böyle tesadüfen bir şeye geldik de cenazeye geldik.
hmm, başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Allah rahmet eylesin.
Evet, ne yapacağız?
Şimdi açayım ayarlayalım.
Masayı boş olarak kullanmayacağız. Tamamdır.
Suyun dibine kadar in.
Suyun dibine kadar in. Evet, devam.
Semaver.
Yavaş yavaş yüksel, yüksel, yüksel. İlerle.
Semaver.
İlerle. Masaya devam et, devam et.
Anladım.